Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben tarihçi Şerif Hoca. TYT deneme sınavı tarih soru çözümüyle birlikteyiz. İlk sorumuzla başlayalım. Hunlar, Göktürkler ve Uygurlar yazın yaylak denilen serin, sulak, otlağı bol yüksek yaylalarda, kışın ise kışlak denilen daha ılık ova ve vadilerde yaşamıştır. Bu yaşam anlayışının aşağıdakilerden hangisine neden olduğu savunulamaz? Bize yukarıdaki paragrafta verilen yaşam anlayışı göçebeliktir, yani konar göçer bir yaşam şekli. Göçebeliğin sonuçlarından değildir şeklinde inceleyeceğiz seçenekleri de bakalım. A seçeneği kısa süreli hapis cezaları verilmesi göçebelikle bağlantılıdır. Çünkü yazın ve kışın sürekli bulundukları coğrafyayı değiştiriyorlar. Göçebe yaşam şeklinde temel geçim kaynağı hayvancılıktır. B seçeneğine de ulaşırız. Çadır ve otağ yaşamı önem kazanır çünkü göçebelik söz konusu. Taşınabilir araç ve gereç yapılması yine göçebelikle bağlantılıyken mimari alanda gelişilmesinden söz edemeyiz. Çünkü mimari alandaki gelişmeler yerleşik hayata geçişle başlamıştır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır. Bir harita sorumuz var. Emevi Devleti'nin ulaştığı en geniş sınırları gösteren haritaya bakarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bu tarz sorularda sadece haritadan bize verilen bilgilere dayalı bir şekilde yorum yapmamız gerekiyor. Bakalım, sarı renkle gösterilen yer Emevi Devleti'nin ulaştığı sınırlardır. A seçeneği Hint Okyanusu'ndan Atlas Okyanusu kıyılarına kadar sınırların genişletildiğine ulaşabiliyoruz. 3 kıta üzerinde toprak sahibi olduklarına yine haritaya bakarak ulaşabiliyoruz. Kuzey Afrika'yı egemenlikleri altında bulundurduklarına, Hazar Devleti ve Bizans İmparatorluğu'yla sınır komşusu olduklarına da yine haritadaki şu noktalardan ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Arap ırkı dışındaki Müslümanlara mevali politikası uygulandığına sadece haritadaki verilere bakarak ulaşamayız. Emevilerin mevali politikası uyguladığı doğrudur. Lakin biz buna verilen haritada ulaşamıyoruz. O yüzden sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmalıdır. Osmanlı Devleti Fransa'nın arabuluculuk yapması sonucunda Avusturya ve Rusya ile 1739'da Belgrad Antlaşması'nı imzalamış ve Fransa'ya süreli olarak tanınmış olan kapitülasyonlar hakkını sürekli hale getirmiştir. Kapitülasyonların süreli ve sürekli olması durumunu hemen hatırlayalım. Kapitülasyonlar ilk defa Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fransa'ya verilmişti ve süreli olarak tanımlanmıştı. Süreli demek sadece imzalanan padişahın döneminde geçerli anlamına geliyor arkadaşlar. Sürekli hale getirilmesi demekse her padişah döneminde yenilenmesine gerek duyulmadan kapitülasyonlar geçerli sayılacak.
Şimdi bu durumun öncüllerde verilen gelişmelerden hangilerine neden olduğunu söyleyebiliriz. Bir, kapitülasyonların iki hükümdar arasında geçerli olması bu kapitülasyonların sürekli olma durumudur. Dolayısıyla ulaşamıyoruz. Fransa'nın Osmanlı karasularında etkinliğini artırmasına ulaşabiliriz arkadaşlar. Kapitülasyon hakkıyla bunu elde ediyor zaten. Osmanlı Devleti'nin mali alanda zarara uğramasına da ulaşabiliriz. Ekonomik anlamda Osmanlı'nın dışa bağımlılığı artıyor kapitülasyonlarla. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı da 2 ve 3'ün yer aldığı D seçeneği olmalıdır. Atatürk siyasi ve askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsun ekonomik zaferlerle taçlandırılmazlarsa kazanılacak başarılar yaşayamaz. Az zamanda söner. Bu kuvvetli ve parlak zaferimizi de taçlandıracak olan bağımsızlık yolunda sonuç alabilmek için ekonomik egemenliğimizin sağlanması ve güçlendirilmesi gerekir demiştir. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Atatürk'ün bu düşüncesi doğrultusunda gerçekleştirilmemiştir? Bakalım, kapitülasyonların kaldırılması ekonomik olarak bizi özgürleştirmiş ve güçlendirmiştir. Kabotaj Kanunu'nun kabul edilmesi, Türk sularının da ticaret yapma hakkı Türk gemicilere verilmiştir kabotaj kanunuyla. Yani ekonomiyi millileştiriyoruz, özgürleştiriyoruz bir bakıma. Duyun Umumiye İdaresi'nin kaldırılması yine aynı şekilde arkadaşlar Dış Borçlar İdaresi'nin kapatılmasıyla Osmanlı Devleti sırtındaki kamburdan kurtuluyor ve ekonomik anlamda özgürleşiyor. Teşvik-i Sanayi Kanunu yine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yatırım yapmak isteyen sanayicileri teşvik etmek amacıyla çıkartılan bir kanun. Ekonomiyi millileştirmek hedefleniyor. Anam vergisinin artırılmasının ekonominin özgürleşmesi ve güçlendirilmesi adına bir anlamı yoktur. Anam vergisi küçükbaş hayvanlardan alınan vergiyi ifade eder. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmalıdır. Atatürk döneminde yapılan bazı inkılaplarda Türkiye Cumhuriyeti'nin Batı ile ekonomik ve kültürel ilişkilerini geliştirip çağdaş devletlerle uyum sağlaması amaçlanmıştır. Buna göre öncüllerde verilen inkılaplardan hangilerinin bu amaç doğrultusunda yapıldığını söyleyelim. Batı'yla uyum sağlamak arkadaşlar, soruyu bize çözdürecek olan kısım burası. Pazar gününün resmi tatil olarak kabul edilmesi Batı ile uyum sağlamak amacıyla yapılan bir uygulamadır.
Arşın yerine metre, okka, metre, okka yerine kilogram ve litrenin kabul edilmesi. Yani dünya genelinde kabul görmüş ölçü bilim birimlerinin Türkiye'de de kabul edilmesi uyum sağlamak amacıyladır. Yeni Türk harflerinin kabul edilmesi, yani Latin alfabesi dünyanın birçok ülkesi tarafından kullanılıyor. Yine Batı ile uyum sağlamak amaçlanmıştır. Dolayısıyla 1, 3 ve 4 olmalı. Yani sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olmalıdır. Başka bir deneme çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.